Sevgili Finans ve Borsa kanalı izleyicileri, yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bu seviyeden alınabilecek oldukça ucuz kalmış, dibin dibi diyebileceğimiz beş tane şirketin teknik görünümüne, temel kısımlarına ve beklentilerine birlikte bakıyor olacağız. Tabii ki Mayıs-Haziran ayındaki gibi dip seviyeleri ister istemez göremiyoruz. Bugün grafiğimize biraz uzaktan baktığımızda işte o Mayıs ve Haziran aylarındaki dip fiyatları, dokuz bin küsür endeksleri tabii ki bugün bulamıyoruz. Bu bağlamda hisselerde de Mayıs'ta Haziran'da alabildiğimiz kadar ucuz seviyeler söz konusu değil. Fakat hemen hemen bir buçuk aydır yatay aşağı bir serüven içerisinde olması endeksi görece olarak ucuz hale getirdi. Bugün yine özellikle de endeksten biraz daha fazla değer kaybederek endeks bir düştüyse iki, iki buçuk düşen şirketleri tespit edebildiğimizde ucuz, cazip alınabilir ve dibin dibi dediğimiz beş şirket ortaya çıkıyor. Fakat yine altını çizerek bir not vermem gerekiyor. Bizim için burada ne kadar düştüğünden fazla iyi ve ucuz şirket olması önemli. Yani bir şirket çok değer kaybediyorsa ama beklentisi, bilançosu iyi değilse tabii ki bu listeye konu etmiyoruz. Videoya geçmeden abone olmayı, beğeni butonuna basmayı, yorum bırakmayı unutmayın. Aynı zamanda mutlaka katıl kademe dört üyeliklerinizi de aktif hale getirin ve WhatsApp grubumuza kayıt olun diyorum. Hızlıca ilk şirketimiz olan Astor'dan başlıyoruz. Şimdi Astor'daki düşüş biliyorsunuz tepeden epey fazlaydı. Biz daha önce Astor'da birkaç kez trade de yapmıştık. Bugün Astor tarafına baktığımızda yüz yirmi liralardan aşağıda doksan bir liralara kadar hareket ettiğini ve yüzde yirmi üç buçukluk bir düzeltmeye tabi olduğunu görebiliyoruz. Şimdi bu gerçekten ciddi bir düzeltme ve Astor'un temel yapısına baktığımızda büyük bir bozulmanın da olmadığını görüyoruz. Bu bağlamda bizim için iyi avantajlardan bir tanesi. Çünkü özellikle çarpanlarına baktığımızda oldukça düşük çarpanlar söz konusu. Satışları artıyor, FAVÖ'yü artıyor, yurt dışına yaptığı ihracat kısmı güzel, yenilenebilir enerji tarafı kuvvetli, elektrikli araç şarj istasyonları tarafı da yine kuvvetli. Yani baktığımızda orta uzun vadede iyi potansiyeli olduğunu görüyoruz. Fakat gündemi yorumluyorlarda da çok kez dile getirdiğim gibi Astor'un patron satışı sonrasında çok fazla sıcak değilim. Fakat inkar etmememiz gerekiyor ki bugün şirket yapısına göre ucuz ve cazipler arasında. Ha burada patron satışı olduğunda ne oluyor? Aslında ister istemez yatırımcının güveni kırılıyor. Yani bu şirketten gelecek mi görmüyorsun da hisselerini sattın ya da bu şirketin ederi yüz yirmi liralar değil çok pahalandığı için mi satış yaptın? İki durumda da yatırımcı hisseye orta vadede güven kaybetmiş oluyor. Ancak bu güven üçüncü ve dördüncü çeyrek bilançoları kuvvetli gelirse biraz daha yerine oturabiliyor. Bunun haricinde patron satışları genelde hisse üzerindeki güveni olumsuz yönde etkileyecektir. Ama doğrudan ayrılamayız. Bugün gerçekten Astor yapısına baktığımızda ucuz şirketlerden bir tanesi diyebiliyoruz. İkinci şirketimize geçtiğimizde benim çok uzun süredir söylediğim şirketlerden, hatta sektörlerden biri olan bankacılık tarafına bakacağız. Bugün Garanti Bankası tarafına baktığımızda yine açık bir şekilde ifade etmemiz gerekiyor ki Garanti Bankası ve bankacılık sektörü iyi büyümesine rağmen oldukça ucuz kalan bir sektör. Hemen hemen bugünkü fiyatlarına baktığımızda iki bin yirmi beşin Şubat aylarını, hatta daha geçmişe gittiğimizde iki bin yirmi dördün Temmuz aylarıyla aynı fiyatta olduğumuzu görüyoruz. Neredeyse bir buçuk yıldan fazla süredir aynı fiyat seviyesinde bocalayan bir Garanti Bankası var. Geçtiğimiz bir seneyi anlıyorduk çünkü yüksek faizler vardı ve yüksek faizlerde bankacılık istediği kadar kredi satamıyordu. Bugün geldiğimiz noktada faizlerin aşağı gittiğini gördük. Önümüzdeki dönemlerde ekonomi yönetiminin yaptığı açıklamalara bakarsak bu mevsim etkisinden arındırılmış enflasyonlar ve geçici baz etkileri ortadan kalktığında tekrar faiz indirimlerine devam edecekleri niyetini sezdiğimi ifade edebilirim. E, faizler aşağı indiğinde bankacılığın bu sefer daha iyi bir şekilde yukarı hareketini bekliyoruz. Tabii bankacılık tarafındaki önemli noktalardan bir tanesi de yabancı serüveni. Çünkü yabancının girişiyle hareket edebilecek büyük tahtalar olduğunu da bilmemiz gerekiyor. Burada yabancı alımının tekrar pozitife, negatife ne tarafa doğru döneceğini bir yol seçimini de görmemiz gerekiyor. Ama benim yine buradaki görüşüm, özellikle Citibank'ın, Deutsche Bank'ın, Goldman Sachs'ın açıklamalarına da baktığımızda iki bin yirmi altı ile birlikte Türkiye piyasalarında iyi potansiyel bekliyorlar. Faizlerin düşmesiyle birlikte iyi büyümeler bekliyorlar. Yanı sıra faizlerin aşağı inmesi konut talebinin artışını da yanında getirecektir. E, konut talebinin artışı demek yaklaşık eşittir banka kredilerine talebin artması demek olacaktır. Bu noktada da ben Garanti başta olmak üzere bankacılık sektörünü uygun ve potansiyelli olarak görüyorum. Eğer yakalayabilirseniz aşağıda yüz yirmi sekiz liralar çok ideal bir destek olacaktır. Ama yakalanmadığı takdirde bu seviyelerinde alım için uygun olduğunu ifade etmemiz gerekiyor. Gelelim bir diğer şirketimiz olan Çimsa'ya. Çimsa tarafında da oldukça güzel bir grafik olduğunu ifade etmemiz gerekiyor. Daha önce trade yaptığımız için bu trade marjları söz konusu. Bunları siliyorum. Dediğim gibi katıl kademe dörde kayıt olarak siz de trade serüvenine dahil olabilirsiniz. Şimdi tepeden dibe yüzde yirmi bir buçukluk bir değer kaybı, bugünkü fiyatıyla da yüzde yirminin üzerinde bir değer kaybını Çimsa'da görüyoruz. Fakat Çimsa'nın bilançosuna baktığımızda aynı yapıyı göremiyoruz. Çünkü bilanço gayet güzel gidiyor. Satışlarda rekor, FAVÖK'te rekor, net karda ciddi bir toparlanma görüyoruz. Bu bağlamda net karını biraz daha arttırdığında F K'sı toparlanacaktır ama F D FAVÖK ve piyasa değeri defter değerinin de oldukça kuvvetli olduğunu görebiliyoruz. Aşağıda kırk üç buçuk liralar seviyesi bizim için çok ideal desteklerden bir tanesi. Şu an bulunduğu kırk dört liralar seviyesi de alıma uygundur, kesinlikle ifade edebiliriz. Çimsa tarafında bilmemiz gereken önemli nokta bilançonun ciddi manada toparlanmaya başladığı. Aynı zamanda faizlerle birlikte, yani faizlerin aşağı inmesiyle birlikte konuta hem talep olacak hem de konut fiyatlarında artış olacak. Konuttaki canlanma alt sektörler olan çimento, demir çelik, seramik, diğer sektörleri de yukarı doğru, birbiriyle ilişkisi olan ama diğer sektörleri yukarı doğru taşıyacaktır. Çimsa da buradaki önemli oyunculardan bir tanesi diyebilirim. O yüzden hem bugünkü dip fiyatı hem beklentisi hem de temel yapısıyla oldukça iyi beklenti içerisinde olduğumuz şirketlerden biri diyebiliriz.
Buradaki dördüncü şirketimize baktığımızda özellikle teknik düzeltmesiyle ciddi bir potansiyel gösteren Coca-Cola'yı görüyoruz. iki bin yirmi dört Aralık ayına baktığımızda bugünkü fiyata göre yüzde yirmi beşlik bir düzeltme söz konusu. Eğer grafiği daha da geriye çekersek tepeden düşüşü çok daha sert. iki bin yirmi dört Temmuz aylarına baktığımızda bugüne göre yüzde kırk beşlik bir değer kaybından bahsediyoruz. O yüzden kırk beş lira altmış altı kuruşlar bakın daha önce de çok kez destek olmuş. Burada iki bin yirmi dört Ekim'de bir kere olmuş, iki bin yirmi dört Kasım'da olmuş, iki bin yirmi beş Haziran'da ve iki bin yirmi beş Eylül ile Ekim aylarında da destek olmuş. kırk beş lira altmış altı kuruş seviyesi, kırk beş altmış diyebiliriz buna. Bu çok güzel bir destek seviyesi. Buralardan yakalandığında alım yapmak için gayet uygun seviyeler olduğunu ifade etmeliyiz. Coca-Cola'nın aynı zamanda temel yapısının da gayet iyi olduğunu, en azından şu an için gayet iyi olduğunu görebiliyoruz. Satışlarda rekor, FAVÖK'te yükseliş, net kârda yükseliş, çarpanlar gerçekten çok ucuz seviyelerde. Burada tek beklentimiz üçüncü çeyrek bilançosunu Coca-Cola'nın güzel bir şekilde iyi getirmesi. İyi gelen bir üçüncü çeyrek bilançosu bence Coca-Cola'da ilk etapta elli bir buçuk, akabinde elli dört buçuk dirençlerini bizlere gösterecektir ve bu da özellikle şöyle biraz daha aşağılardan kırk altı liralardan yakalayabilirseniz ilk etapta yüzde on bir, ikinci etapta da yüzde on sekiz getiriyi doğrudan bize sağlayacaktır diyebiliyorum. Son şirketimize baktığımızda İşmen'i görüyoruz. Tabi burada İşmen bizim geçtiğimiz haftalardaki trade şirketlerimizdendi ve yüzde onun üzerinde getiriyi bir haftada alabilmiştik. Fakat İşmen tarafındaki önemli nokta kesinlikle borsa korelasyonu olması. Yani endeks yukarı giderse yukarı giden, endeks aşağı giderse aşağı giden bir İşmen görüyoruz. O zaman direkt endeks fonuyla girerim hocam, niye İşmen'le hareket edeyim derseniz bir, bir İşmen oldukça güzel bir temettü dağıtan şirket, yani iyi bir temettü şirketi diyebiliriz. İkincisi endeksin özellikle yukarı yönlü hamlelerinde endeks çarpı bir nokta iki olarak çalışıyor. Yani örneğin endeks yüzde on yükseldiyse biz İşmen'de minimum yüzde on iki ile yüzde on beş bandında bir yükseliş görüyoruz. O yüzden yukarı gittiği dönemlerde İşmen burada portföyün değerini arttırıcı önemli bir enstrüman oluyor. Ha, düşerken hemen hemen aynı sertlikte düşüyor ama çıkarken daha sert çıktığını ifade etmeliyiz. Fakat bu tüm aracı kurum şirketleri için geçerli değil. İşmen aracı kurum şirketleri arasında karlılığı, çarpanları, büyümesi olarak en iyi şirket olduğu için endeksin pozitif hamlelerini çok daha pozitif şekilde değerlendiriyor diyebiliriz. Yine İşmen'in yapısına da baktığımızda neden diğer aracı kurumlardan daha iyi bir pozisyonu var dediğimizde çeyreklik rekor satış görüyoruz. FAVÖK'te minimal bir aşağı gidişat var. Net karda toparlanma görüyoruz ve buna mukabil dokuz F K, iki F D FAVÖK ve iki P D D'den hareket ediyor. Bu bağlamda yapısı, büyümesi, karlılığı ve çarpanları iyi olduğu için İşmen endeksin aslında bir nokta iki katı hızlı hareket eden iyi bir baz hisse diyebiliriz. Ve tabii ki fiyatına baktığımızda da özellikle yukarıki seviyeleri olan tepede elli dört liralardan, bir aşağıdaki desteği olan kırk sekiz liralardan da iyi bir düzeltmesi söz konusu.
Benim burada tercih edeceğim noktalar kırk lira yetmiş kuruşlar bir destek, otuz dokuz lira on altı kuruşlar ikinci destek olacak diyebiliyorum. Bu seviyelere geldiğinde alımlarımızı yapmak gayet faydalı olacak. Bu seviyelerden aldığımız bu beş cazip hissenin önümüzdeki altı ay içerisinde ben net bir şekilde doları da, enflasyonu da, endeksi de geçeceğini düşünüyorum. Çünkü işte Garanti'de olsun, Çimsa'da olsun, İşmen'de olsun iyi büyümeler var, iyi potansiyeller var, iyi bilanço beklentileri var ve ciddi de bir düzeltme var. Bu düzeltmenin yukarı yönlü orta ölçekli bir pullback'ini yaptığı zaman biz zaten çok iyi getiriler elde etmiş olacağız. Örneğin Coca-Cola tarafında söylediğimiz yüzde on sekizlik getiri hemen hemen altı aylık dolar T L yükselişine tekabül edecektir. Bizim oradaki beklentimiz iki ile üç ay arasında bu getiriyi almak. Yani enflasyonu ve doları bu şirketlerle hızla kırabileceğimizi düşünüyorum. Videonun sonuna gelirken abone olmayı, beğeni butonuna basmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.